Akif, hayırdır sen ne yapıyorsun burada?
Günaydın Faruk.
Hoş geldin.
Esma Hanım çağırdı.
Günaydın. Hoş geldin Akif. Gelmen iyi olmuş çünkü. Size söylemek istediklerim var.
Önce beni dinleyin. Dün bana evraklar geldi. Ben neyi imzaladığımı bilmiyordum. Hilmi getirdi. Sormadan imzalamış bulundum. Benim Fikret'in yetkisinin alınışına onayım yok. Hilmi'ye de söyledim. İşlemi feshedecek.
O neden anne? Anne sen bu işin dışında kal demiştim. Bu senlik bir olay değil.
Benim işim oğullarımın arasında hakkaniyet sağlamak.
Anne artık Fikret'in şirkette yetkisi olmayacak. Sen onun neler yaptığını bilmiyorsun.
Her şeyi biliyorum. Fikret bana itiraf etti. Bana kalırsa da dersini aldı. Ben oğlum ilk tökezlediğinde ona yardım etmeyeceksem, herhangi birinize bunu yapmayacaksam, ben nasıl bir anneyim? Bu konuda burada kapandı.
Oğlun kaçak mazot taşıyor ve sen de bunu sineye çekiyorsun anne. Bir de sana anlatmış. Ya bana dün demediğini bırakmadı bu çocuk. Yok yalan, yok iftira, 40 dümen.
Bak Faruk, Fikret senin ağırlığın altında eziliyor. Yolunu kaybetti. Tamam, hatanın büyüğü bende, kantarın topuzunu kaçırdım. Hep ağırlığımı senden yana kullandım.
Ama ben bunu kullanmıyorum anne. Fikret hata yapmaya meyilli.
Tam da bu yüzden işte onu kazanmalıyız. Eğer bu hakkı elinden alırsak onu uçuruma yuvarlıyoruz. Görmüyor musun bunu? Artık kendi adamını mı koyarsın, daha sıkı mı denetlersin, ne yaparsın bilmiyorum ama Fikret pozisyonunu koruyacak. En çok şimdi senin abiliğine ihtiyacı var. Bak, çocuğu olacak. Karısının gözünde yücelmek istiyor. Ben de varım, ben de başardım demek istiyor.
Böyle mi?
Bak ben kalp hastasıyım oğlum. Ne olur beni kalbimden vurmayın. Kardeşine sahip çık ha? Hı? Sana yakışan da budur.